Bunları da koyduk mu tamamdır. Bunları da koyalım. Yani çocuklar oynarlar. Tamam. Şu yemekleri koyayım. Yetmezse diye ekstra kart falan da koydum. Onlar da tamam. Evet, ben de şunları koyayım. Hadi gelin geçelim. Gölgelik bir yer nereden bulacağız biz şimdi ya? Bulacağız anne. Tamam. Var mıdır burada? Vardır vardır, ben burayı biliyorum. Tamam, geçelim o zaman. Evet, oldu mu? Bakayım. Evet, bence çok güzel oldu. İyi. Oh, oturayım ben şöyle ya. Oy, bayağı bir terledim zaten. Keşke kısa kollu giyseydin ya. Üf, neyse. Aa, çok güzel. Ay, mangalımız da var. Mangal da yaparız. Yani yakarız. Evet, biraz oturalım böyle. Aa, biz parkta oyun oynayabilir miyiz? Tabii ki. Biz de o zamana kadar yiyecekleri falan hazırlayalım. Tamam. Şöyle geçelim. <clears throat> Aa, burada arkadaş varmış. Aa. Oo, hu hu hu.
Video like atmadığını görüyorum. Hemen o tuşa basıyorsun, yoksa gece 3'te seni kaçırırım. Şakam yok.
Ben senden daha iyiyim. Öf ya, ayı. Biz nereden geçelim? Öf, ben kimle oynayacağım? Sen istersen salincağa bin. Tamam. Hoppa. Tamam. Biz de burada oynayalım. Ya da gelin trambolinde zıplayalım ya. <laughs> Çok eğlenceli. Oo, ben daha iyiyim işte koçum. Of, çık sen de şuradan. Ya abi yapma ya. Of, şuş be, Allah Allah. Şunu anneme ver ya. Çıkart şunu. Dur. Annem nerede? O ileride. Aman aç şurayı, hadi giderken. Hadi. Oo. Şapkayla daha iyisin koçum sen. Oy. Oho. Çık be şuradan. Ya abi bana niye böyle davranıyorsun sen? Ya biz seninle oynayalım mı? Üf, tamam. Benim de arkadaşım yok zaten. Az önce şuraya kızlar geldi, bakalım mı? Bilmem. Üf, ben o kızları hiç sevmedim ya. Gıcık oldum. Gıcık birine benziyorlar. Bence önyargılı davranma. Ben de şöyle şöyle çıkayım. Gel kayalım. Uhu, ay eğlenceliymiş. Oh, benim trambolimi almışlar. Ha. Ay, ne oldu? Of abi beni şunu çıkartacak. Gel. <laughs>
Sizin benim trambolimde ne işiniz var? Çabuk inin dedim size. Çabuk. Çabuk çabuk. Siz beni duymuyor musunuz? <gasps>
O, bir dakika. Ne? Ne diyorsun sen? Bu yaşı benim, tamam mı? Hayır, hayır bir kere bu yaşı senin değil. Bu yaşı yani devletin bu. Yani senin değil ya. Senin değil yani, merak etme. Yani halka açık bir şey, herkes kullanabilir. Benim demeyle alamazsın onu, tamam mı? Benim bir kere. Sus ya Allah Allah, seninle hiç uğraşamam biliyor musun? Bunun senin olduğuna dair bir kanıtın var mı peki? Yani benim demek herkesin işi yani. Ben de derim buna bu benim diye, Allah Allah. Değil senin. Kanıtın var mı? Çıkar göster. Çıkar. Tapusunu göster o zaman. Ha öyle kalırsın işte, Allah Allah. Valla seni geberteyim ben, kızmış demem, geberteyim seni. Hayırdır? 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 Lisa'yı vurmaya mı cüret ettin? Hayırdır? Hayırdır? Özür dileyim yani abim biraz burnunu soktu da onun adına özür dileyim. Yani onun değil yani, yalan söylüyor yani, kesinlikle onun değil. Zaten biz buraya yeni geldik daha. Buraya geldiğinde sürekli burada oynadığı için burayı kendisini sanıyor. Tamam. Affedildi. Bir daha olmasın lütfen. Ya sen kimsin ya? Asıl sen kimsin? Of, şu yerli hocasına oğlum ya Allah Allah. Küçük bir kız. İyi oldu ona, Allah Allah. Haklı da bence. Sen hayırdır git lan. Abilerimi çağırayım lan. Bana ne senin abinden? Bana ne? Sordun mu senin abin var diye? Pardon da sen kimsin, kimi dövüyorsun? Yani birine vurmaya dahi hakkın yok senin. Oğlum böyle var işte, böyle var. <gasps> Ben. He ne oldu bak vurdum. Bol gibi de vurayım. <gasps> Ah!
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye.
Ah! Anneciğim eğleniyor musun bakayım?
Bebe. Bab anne.
Lan. Bu Jessica? Ne? Ya! Benim kardeşimi dövemezler. Gel lan buraya. Aa!
Jessica sen iyi misin? Sen iyi misin? Gerçekten onun adına çok özür dileyim. Gel kardeşim gel. Çok acıyor canım. Gel sen şöyle otur biraz kendine gel. Siz burada kavga etmeyin. Hayır hayır. Kavga etmeyin kavga etmeyin. Evet bunlar da pişmek üzere. Çocuklara baktın mı Buzzy? Buzzy. Buzzy. Ha, baksana çocukları ne yapıyor. Uf, oynuyorlardır işte ya. Lan. Ne oldu? Herkes şuraya toplanmış. Gel bir bakak şuraya gel. Gel gel gel. Ne? Duy sana. Oha çocuklar durun. Çıkın şuradan. Sen kimsin ya? Sen kimsin? Çık şuradan. Sen kimsin benim çocuğumu dövüyorsun? Kimsin ya? Sen hayırdır ya? Böyle sen gelip geçeni de dövüyor musun? Ne kadar saygısız bir çocuksun sen. Söyle bana söyle. Kim oluyorsun sen? Ha? Kimsin sen ya? Pardon hanımefendi, siz kimin çocuğuna kızıyorsunuz ya? Çıkın be şuradan. Siz de çocuğunuza sahip çıkın. Görmüyor musunuz siz çocuğunuzu? Bakar insan ne yapıyor ne ediyor diye. Sizin çocuğunuza veremediğiniz terbiyeyi ben mi size vereceğim? Ne diyorsun sen ya? Bir kere senin önce kendi oğluna terbiye vermen gerekiyor. Yani devletin malını kendi malıymış gibi gösteriyor. Ayrıca sebepsiz yere kavga çıkartıyor yani. Ve şöyle ki siz ne yazık ki çocuğunuza terbiye verememişsiniz ki önüne gelene saldırıyor. Siz benim kardeşimin az önce ne olduğunu görmediniz herhalde. Çocuğunuza az bir sahip çıksaydınız, baksaydınız ne yaptığına, terbiye verseydiniz benim kardeşimin şu anda canı yanmayacaktı. Bildiğin çünkü kardeşimi dövdü. Pardon ama ben de kardeşimi dövdürtmem yani. Orada kalmam öyle onun ağaçında. Aslan oğlum benim ya. Jasper sen bir sus ya. Benim oğlum dövmüş. Tamam sus. Sinir oldum şunlara ya. Ben de çok sinir oldum he. Evet al sen de Jessica. Tamamdır. Evet yemekler hazır. Tamam. Evet, afiyet olsun.
Güzel tatlı varmış. Canım çok çekti. Alayım mı? Bilmem ki, çok güzel gözüküyor. Bunun aynısı BİM'de de var ya, ben alırım. <laughs> Aynısı. Burada daha pahalıdır ya. Ha, tamam öyle olsun. Tamam. Tamam. Tamam ya, niye yükleniyor Allah Allah. Bir tane ben mor içecekten alayım. Baziye. Ay benim ne istediğimi de biliyor. Bana da bir tane fesleğen tohumlu şey. İşte fesleğen tohumlu içeceklerinizin yani böğürtlenlisini ve limonlusunu istiyoruz. Kivilisi de var. Kivilisini de gördünüz. Kivilisinden de verebilirim istiyorsanız. <laughs> Yok teşekkür ederiz. Ben sadece fesleğen tohumlu limonlu işte limon. Nasıl okunuyorsa, nasıl söyleniyorsa. Üf, tamam hemen veriyorum efendim. Buyurun, buyurun. Ne kadar tuttu? 100 lira. 100 lira 70 kuruş tuttu hanımefendi. Nakit mi ile nakitle mi kartla mı? 75 kuruş olmasa nasıl öderdik ya, değil mi? <laughs> Aynen ya, 75 kuruş olmasa. Kartla ödeyeceğiz hanımefendi. Tamam şuraya okutun. Temassız mı? Evet temassız. Tamam. Yine bekleriz. Ay içecek. <laughs> Morlu içecek bayılırım. Ay, neyi seviyorlar anlamıyorum. Aa saçından gözükmüyormuş ya. Burada jelibon melibon falan da varmış. Alalım mı Jasper? Alalım mı? Of, tamam alalım. Bir tane de şundan alacağız. Şu tek seferde karar versenize ya. Göremiyoruz. Oy gibi saçın var. Tamam. Evet ödedim. Hı, tamam. Hadi gel Jasper gidelim. <laughs> Aa, çok mutluyum. Sen böyle şeylere mutlu olabiliyor muydun ya? Alıyorum ya, ne var Allah Allah. Afiyet olsun hadi. Fesleğen tohumlu içecekler çok güzel değil mi? Evet çok güzel. Ay ben hepsini yedim ama sana sormadım. Yok ben yemeyecektim zaten. <laughs> Çok eğlenceli değil mi? Aynen aynen çok eğlenceli. Gel bakalım. Aa çok güzelmiş şurada. Al istersen sen oyna. Aa teşekkür ederim. Bu yol bak bu yol. Ama böyle şey oluyor lan. Lan böyle şey çok güzel. Of, çok sıkıldım ya. Burada oynamayalım. Burada sallanıyoruz. Ama güzel değil sallanmakta. Aa, en son biz ondan gidelim. Bu başlayacak. Ne? Eşitiz kız. Dur. Eşitiz lan eşitiz. Dur. Dur ya la la. Denge işi Allah düştüm.
Ya la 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 la.
La la ya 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 la. Yum yum yum. İyi akşamlar delikanlı. Hareketsiz kalırsak belki gider ha. Ay ben de oturam ya. Hih, ah. Ne oluyor oğlum, kalksana. Hayırdır lan sen buraya geldin? Ya git be, oturacağım Allah Allah. Hii. Alkol mü içsin? Kardeşim çıksana şuradan ya, Allah Allah, tanımıyorum etmiyorum seni. Ben seni tanıyorum. Ben seni tanıyorum. <laughs> Ben seni tanıyorum. <laughs> Alkol mü içtin sen? Ne memuru alkol bey ya. Allah'ım. Geçen gün Midpoint'e gittim, dediler ki kaç kişisiniz? Dedim ki ben ve sus ya, Allah Allah. İstemiyorum kardeşim seni, git ya. Git, benim bir keyfimiz huzurumuz var, onu da bozma he. Oturmaya geldim ya sadece. Başka bir evinde oturabilirdim mesela, niye buraya geldin?
Seni sevdiğin için bebeğim abla star.
Hayırdır oğlum? Sen kimsin lan? Bir tane yapıştırırım ayağımın altına alırım seni. Aslan kocam. <laughs> Kimsin lan? İyi, kral. Sus ya. Git git, vallahi istemiyorum ben seni. Şu bir kaşık suda boğacağım şimdi. Ah, oh. Ah, ben dedim. Ah. You can on. O tarafa da gitme sen şimdi çocuklara bir şey yaparsın. Şu zıkkımı da al. Hey! Evet, oraya gitmeye çalışırken boğulacak galiba. Viskimi verin. Gel şuradan gidelim, Allah rızası için gidelim burada. Tamam ya. Gideriz. Ah. Al lan. Kadar sorun değil bence. Değil mi? Değil mi? Sorun yok. Yok. Evet.
Peki. Hadi gelin çocuklar, artık gidiyoruz. Oh be, şimdi şu pikniğden kurtulacağım. Oh. Evet, gelin bakalım. Merhaba. Sen nereden çıktın yine? Ya bak oğlum, ikidir karşımıza çıkıyorsun, yeter ha. Ya ne alakası var? Ben sizi ilk defa görüyorum ha. İlk defa. Binmek ister misin? Bineceğim ya. Bin bin, gel gel lan. Aa! Bir yerlerde normal ayrılalım zaten. Aa! Beyzbol sopa. Karıyı kaçırıyor. Karı gitti. Aa! Gel lan buraya. Vallahi senin de. Gel lan, senin şans şansındı bu. Lan! <laughs> Oğlum o nasıl bir şeydi? Dışarılasın birazcık kanman dökülebilir. O yüzden hiç görmeyin. Psikolojiniz vesaire bozulabilir. Hadi gelin gidelim. Yo, ben babama yardım edeceğim. Ben büyüyünce seri katil, Afgan ajanı falan olacağım. He, olursun oğlum, hadi gel gidiyoruz. Psikolojiniz kötü etkilenebilir lütfen. Lütfen Leo. Üf, tamam geliyorum. Evet. Bizim aile niye bu kadar psikopat anne? Sus kızım sus.